Ee, geçen yıl yüz yirmi T L'ye yaptırdığım poliçemi altı yüz seksen T L'ye sigorta şirketim bana sormadan yenilemiş. Yenileme yöntemi fiyat normal mi? Söylendiği gibi iki kat değil de beş kattan fazla artış var e, diye soruyor.
E, fiyat normal değil.
Fiyat değişiyor mu sizde?
E, yok Noyan Bey, bizde e, yanlış bir kanıya e, varmasın seyircilerimiz. Şey, bizim bir zam yapma durumumuz yok. Biz teminatı artırdığımız için onun bir çarpanı olarak prim artıyor. Ama e, maksimum artacağı kısım iki katı olacaktır. Hatta iki katı da olmayacaktır. Yenileme poliçelerinde yüzde on indirimi yüzde yirmiye çıkarttık. Daha da e, düşecek. Tam iki katı.
Ha, öyle mi?
Evet. Bu sene şeyden e, teminat artışıyla birlikte yüzde yirmi uyguluyoruz artık. Dolayısıyla e, orada sanıyorum bir e, metrekare e, sorunu olabilir. E, yani metrekaresi elli gösterilmiştir ve şimdi iki yüz ellidir falan gibi bir problem olabilir. Spesifik olarak inceleyebiliriz. Mümkün değil. Yani bizim poliçemiz standart olarak her yerde aynı bedel. Dolayısıyla e, iki katına çıktı.
Ee, bunun içinde konut paket poliçesi olabilir.
Olabilir.
Ee, bilmiyor olabilir izleyicimiz.
Aynen ihtiyari kısım olabilir.
Yani bunun içinde kuvvetle muhtemel bir konut paket poliçesiyle olmuş bir poliçe var.
Doğrudur. Haklısınız. Olabilir.